Merhaba arkadaşlar. Bugün size temporomandibular rahatsızlıklar ve tedavisi konusunu anlatacağız.
Temporomandibular rahatsızlıkları beş başlık altında inceleyebiliriz. Bunlar çiğneme kaslarının rahatsızlıkları, disk interferens rahatsızlıkları, iltihabi rahatsızlıklar, kronik mandibular hipomobilite, gelişim bozuklukları. Gelişim bozuklukları, gelişim döneminde meydana gelen yapıların bozukluğudur.
Çiğneme kaslarının rahatsızlıklarını anlatayım. Bunlar: miyositis, miyospazm, miyofasiyal trigger nokta ağrısı, kas hipertonisitesi, miyospazm, İstemsiz kas kasılmasıdır. Ani başlar ve kas rigiditesine bağlı çene hareketlerinde kısıtlanma görülür. Ağrı fonksiyonla ortaya çıkar. Fonksiyon bozukluğu mevcuttur. Etkilenmiş kasların palpasyonunda kaslarda ağrı ve sertlik hissedilir.
Miyositis. Kaslarda görülen iltihabi durumdur.
Miyofasiyal trigger nokta ağrısı. Kas ve tendonlarda trigger noktalar vardır. Bu noktayı taşıyan kasta istirahat halinde ağrı yok ama kasta fonksiyon oluşması ağrıyı artırır.
Kas hipertonisitesi. Kasın tonusunun aşırı derecede artması durumudur. Sınırlı eklem hareketi ve kaslarda zonklayıcı ağrı görülebilir.
Disk interferens rahatsızlıklarına geçelim. Disk kondil yapısının rejenerasyonu, disk deplasmanlarına geçelim. Burada anlatacağımız kavramlar redüksiyonlu disk deplasmanı ve redüksiyonsuz disk deplasmanıdır. Redüksiyonlu disk deplasmanı. Ağız kapalıyken diskin kondilin önünde, ağız açıldığında normal konumuna gelmesi durumudur. Açma esnasında klik sesi alınır. Ayrıca açılım kısmında belirgin bir deviyasyon vardır. Redüksiyonsuz disk deplasmanı. Diskin her konumda kondilin önünde yer aldığı durumdur. Disk kondilin hareketine engel olur. Durum tek taraflı ise çene etkilenen tarafa doğru defleksiyon yapar.
Geçiyoruz subluksasyona. Bu hastalarda ağzını geniş açtığın durumda çenelerinin çıktığından bahsederler. Bu durum patoloji değil, anatomik bir varyasyon olarak kabul edilir.
Sıra artiküler yüzeylerin yapısal uyumsuzluğunda. Burada iki kavramdan bahsedeceğiz. Birincisi adezyon, ikincisi form bozuklukları. Adezyondan başlayalım. Ağzı açma fonksiyonlarının kısıtlanır. Ağrı bazen görülebilir, bazen görülmeyebilir. Ağrı çoğunlukla ağız açma sırasında ligamentlerin uzamasına bağlı olarak gelişir. Form bozukluklarından devam edelim. Kondil ve temporal yapıların artiküler yüzeylerinin normal ve yuvarlak kontörlerinden sapmasını ve disk perforasyonunu tanımlar. Ağız açılma ve kapanma hızı disfonksiyonun yerini değiştirmez.
Spontan dislokasyonunu anlatalım. Uzun süren bir dental tedavi ya da esneme gibi durumların sonucu meydana gelir. Hastalar ağzını kapatamadığını belirttiği için açık kilitlenme olarak da adlandırılır.
Dersi dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki derste bu konunun devamını anlatacağız.
Böyle videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız beğeni atıp kanalıma abone olabilirsiniz. İyi çalışmalar dilerim.